Evet gençler, geldik yeni denemenin ilk sorusuna. Güzel bir açı tanımlama sorusu. Hemen ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Şu cümleye dikkat. Ne diyor abi? Bir üçgenin en büyük iç açısının ölçüsü. En büyükle en küçüğün arasındaki farka ne diyormuşuz? Range diyormuşuz. Bir örnekte de bunu göstermiş zaten. Açılar 30, 70, 80 olduğunda en büyükten en küçüğü çıkartmış. Range'ın 50 olduğunu bize anlatmış. Diyor ki şekildeki dar açılı üçgende soldaki üçgenin ikiz kenar geldiği bilindiğine göre bakın dikkat edin. Soldaki üçgen ikiz kenar olduğuna göre büyük üçgenin range değeri kaçtır diyor. Şimdi gençler ikiz kenarlı kullanalım. Ben buraya alfa dersem burası ne olacaktır? Alfa olacaktır. Güzel. Gençler şu açının genişliğinden ben buranın ne olduğunu söylerim. Şunu söylerim. Şimdi büyük açım küçükten kaç fazla? 60. Niye? Range'ı 60 vermiş. Range neydi? Büyüğün küçükten ne kadar fazla olduğunu anlatıyordu. Range 60 olduğuna göre burası ne olacak abi? Alfa artı 60 olacak. Hemen toplayalım. Elimizde 3 tane alfa var. Bir tane 60 var. Topladım 180. Fıcıttım böldüm. Alfamız kaç geldi? 40. Şimdi alfa gördüğümüz yere 40 yazıyoruz abi. Burası 40, burası 40, burası kaç oldu? 100 oldu. O zaman buraya kaç kaldı gençler? 80 kaldı. Gençler bu üçgenin de range değeri 60. 60'ı kullanacağız. Yani büyük açı küçükten kaç fazla olmalı? 60 fazla olmalı. 60 fazla olacaksa ben 80'den 60 geriye gidiyorum. Açının birinin 20, birinin 80 geldiğini söyleyebilir miyim? Söylerim. Tabii şöyle de olabilirdi. Bura 80, bura 20 olabilir mi? Olabilir ama burada dikkat ediniz. 20 var, 40 var, 120 var. Üçgen dar açılı gelmiyor. Dolayısıyla burası 80, burası 20 olmalı. Büyük üçgene baktığımızda o zaman olay range ne gelmeli? 60'ım var, 40'ım var gençler, burası 80. 80 ve 40'tan range kaç gelecektir? 40 gelecektir diyoruz. Hemen ne yapıyoruz? İkinci soruya zıplıyoruz. 2 nerede? Buradaymış. Evet gençler, geldik nereye? İkinci soruya. İkinci sorumuz ne? Bir dikdörtgen cetvel sorusu. Fakat dikkat ediniz. Üst taraf farklı birimlenmiş, alt taraf farklı birimlenmiş. Üst taraf 30 parçaya, alt taraf ise 40 parçaya bölünmüş. Benim bunu kullanmam isteniyor. Başlayalım. Şimdi 30'da 40 diyorsa ne diyelim abi? 120 diyelim mi? Evet. Ben ya tamamına 120K diyorum abi. Tamamı 120K. O zaman 30'a böldüğümde her birimden kaç gelecek? 4K. 40'a böldüğüm her birimden ne gelecek? 3K. Yani buradaki bir birim, yani üst taraftaki bir birim 4K getirirken alt taraftaki bir birimlik mesafe 3K getirecek. Gençler tekrar söyleyeyim. Şunu şöyle yazayım. Üst taraf 120K olsun. 30'a böldüm, her birim 4K getirdi. 5 ile çarpıyorum abi. 4 çarpı 5 burası 20K.
Devam edelim. Tamamına 120K demiştim. 40'a böldüm. Her parçadan, her birimden 3K gelecek. 3 çarpı 10'dan burası ne gelecek abi? 30K gelecek. Aynısı burası gençler 6 birim var. 6 çarpı 3'ten 18. Bura 3 mü? Yok, bura 4'tü. 6 çarpı 4'ten burası 24K. Burayı hesaplayalım. Burası 14. 14 çarpı 3'ten burası 48K geliyor. Buradaki elemanları kullanmak için, yani şu uzunlukları kullanmak için dikleri yolluyoruz. Bu diklerden elemanları kullanabiliriz. Dikleri yolladım gençler. Şurası ne olmuştu? 20K olmuştu. Değil mi? Dikdörtgenden. 30K'nın 20K'sını kullandım. Buraya ne kaldı? 10K kaldı. Şurada şöyle bir üçgenimiz var mı? Var. Sağ taraftayım. Buraya 24K geldi dikdörtgenden. 48 24'ü kullandım. Buraya ne kaldı? 24K. Burada bir dikdörtgenim var. Pardon, dik üçgenim var mı? Var. Gençler, biz bu cetvelin yüksekliğini, şu genişliğini bilmiyoruz değil mi? Bilmiyor. Y diyelim abi. Gençler aslında buradaki sayılardan ne gizli çok belli değil mi? Bak şimdi bak. Şurada kaç var abi? 13 var. Burada kaç var? 15 var. Şimdi 13'ü kullandığın kaç üçgen var? Bir üçgen var. 5, 12, 13. 15'i nerede kullanıyorsun? 9, 12, 15'te. Dikkat et. Hem 13'e 15 var, hem de bu arkadaşların birer dik kenarı eşit abi. Aslında hangi üçgenlerin gizlendiğini yakalayabilirsin. Yani pratik gitmeye çalışıyorum, tamam mı? Gidip de iki tane Pisagor'la işlemlere girip orada boğulmak istemiyorum. 13'ten diyorum ki ya bu arkadaş 5, 12, 13 olabilir. Bu arkadaş da 15'ten 9, 12, 15 olabilir. Dikkat ediniz, ortak 12'ler yok mu? Var. Demek ki y dediğim kısım 12 olacak abi, değil mi? Şu 10K dediğim kısımda kaç gelecek? 5. Abi sağlıyor mu? Hem de 10 numara sağlıyor. Gençler biz 10K'yı kaç bulduk? 5 bulduk. K buradan ne olur? 1 bölü 2. Cetvelin tamamına ben ne demiştim? 120K demiştim. 120 çarpı 1 bölü 2'den cetvelin tamamı ne oldu? 60 birim gelmiş oldu. Soru 2'yi geçtik, geldik soru 3'e. Evet gençler, 3. sorudayız. Keyifli bir soru yine. Tabii her soru <laughs> keyifli diyorum. Bunu diyenler de olmuştur. Ya hocam her soruda keyifli olur mu diyenler var mıdır? Vardır ama gerçekten keyifli gençler. Ne diyeyim yani, bunları çözerken ben keyif alıyorum. Tabii yazarken de keyif alıyoruz. Çözmesi de ayrı bir keyifli. Hemen başlayalım. Şimdi bir öğretmen tahtaya ne yapıyor? Bunu yazıyor abi. Tamam, AB5 demiş, BC 8 demiş. Tamam. ABP ve BCR üçgenleri eşkenar üçgenler olacak şekilde P ve R noktası belirleyerek P ve R noktaları arasındaki uzaklığı. Gençler bir tane P var. Sallıyorum üst tarafta. ABP eşkenar gelecek. Bir de R var. BCR de eşkenar gelecek. O zaman Eşkenarlar böyle olabilir mi? Olabilir. Bir de şöyle olabilir bakın. Biri üstteyken eşkenarın bir tanesi altta olamaz mı? Olabilir. Hatta hocam soldaki altta sağdaki üstte olsa o da olur. Yani bu ihtimalleri düşünebilmek çok kıymetli. Zaten soruda senden bu ihtimalleri görmeni, kullanmanı istiyor. Abi ben birinci şöyle, hatta şu yan tarafa çizersem çok daha güzel olur bence. Benim birinci üçgenim şu olsun. İkinci üçgenim de şu olsun abi. Hemen harflendirme yapayım. A dedim, B dedim, C dedim. Buraya ne diyor? P diyoruz. Buraya da R diyoruz. Benden ne istiyordu gençler? PR arası uzaklık. Sayıları yerleştir abi. Buranın 5 olduğunu biliyoruz. Buranın 8 geldiğini biliyoruz. 5'ten burası 5, 8'den burası 8. Eşkenardan 60, 60, 60. Dırının nın. Gençler bir deneme önce miydi yani? Artık denemeyi şu an sırasıyla çözmediğim için bilmiyorum. Bir soruda şundan bahsetmiştim. Demiştim ki 60'ın kollarında gençler 5'e 8 varsa bu üçgeni 3, 4, 5 gibi 5, 12, 13 bilmeniz lazım. Tamam. 60'ın kolları 5'e 8 ise karşı kenar 7 olur. İster dikinerek bul, ister kosinüsten fark etmez. Ama bunu bilelim. 60'ın kolları 5'e 8. O zaman karşı kenar ne olacak abi? 7 olacak. Tamam. Buradan PR uzunluğu kaç geldi abi? 7 geldi. Yani bu çocuklardan birisi PR 7 bulabilir. İhtimallerden birisi bu. Tabii tek ihtimal bu mu? Değil. Hemen şurada temizleyelim. Şimdi diğer ihtimal şu. Abi bu R noktası alt tarafta olabilirdi. Değil mi? 60, 60, 60, 60, 60. Tabii 60'lardan doğrusal geliyor. Burası 5, burası 5, burası 8, burası 8. Gençler bu durumda PR arası uzaklık kaç oldu? 13 oldu. Demek ki bu öğrencilerden, bu çocuklardan birisi cevabı 13'te bulabiliyormuş. Buldukları değerlerin toplamı kaç abi? 20. Tertemiz tam bir TYT sorusu. Hemen ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Evet gençler geldik nereye? Dördüncü soruya. Bir öğretmen taban uzunlukları aynı olan ikizkenar üçgen biçimindeki tamam kartonları öğrencilerine veriyor. Bu kartonları tabanları çakışacak şekilde yerleştiriniz. Tamam, ağırlık merkezleri arasındaki uzaklığı hesaplayınız diye bir soru soruyor. Öğrencilerden birisi 7 bulmuş, birisi kaç mı? 13 bulmuş. Buna göre diyor bu kartonların alanlar oranı kaç olabilir? Abi ne yapalım? Bu üçgeni bir çizelim. Benim iki tane ikizkenarım var ve tabanları aynı. Gençler üçgenin biri şöyle, biri böyle olabilir mi? Olabilir. Tabi bu üçgenler iç içe olamaz mı? Olabilir. Hemen şöyle ne yaptım? Bir de bunları iç içe şöyle çizdim. Bu üçgenlerin ikizkenar olduğunu soru zaten bana vermişti. O ikizlikleri de ne yapalım? Gösterelim. Şöyle, evet. Gençler tepeleri birleştirdim, kenarortayları çizdim. Tepeleri birleştirdim, kenarortayları çizmiş oldum. Şimdi gençler tabi burada eşlik var mı? Var. Soldaki sağdaki eş.
Buradan o tepeleri birleştirdiğimizde kenar ortayın yüksekliğin geldiğini söyleyebiliyoruz. Gençler ağırlık merkezinden buna G1 dedim. Ağırlık merkezinden buna G2 dedim. Ben buraya A dersem köşeye giden 2A idi. Buraya B dersem köşeye giden 2B idi. Hatırlayınız sorunun birinde yine vermiştim. Ağırlık merkezinden köşeye giden parça kenara giden parçanın kaç katıydı? 2 katıydı. Yine bu 1'e 2 oranı soru benden kullanmamı istiyor. Kondurduk. Gençler ilk durumda uzaklığım kaç geliyormuş? 13. Yani aslında bana A artı B'yi kaç vermiş? 13 vermiş. Yazamadım. A artı B eşittir 13. Durum 2. Gençler ilk ağırlık merkezim burada olsun. Diğeri de şurada olsun. Hocam hadi yukarıdaysa. Fark etmez abi. Fark etmeyecek, tamam. Şimdi biz G2'nin orta noktaya uzaklığının B olduğunu biliyoruz. G1'in orta noktaya uzaklığının A olduğunu biliyoruz. Tamam, şurası da tamamı A. Dikkat edin. Buradaki merkezler arasındaki fark A eksi B kadar. Yani G1 alttaki üçgenin içinde olsa da A eksi B gelecek fark. Şurada olsa da A eksi B gelecek fark. Hani her türlü sen G1'i nerede alırsan al A eksi B'nin 7 geldiğini bulmuş oluyorsun. Tamam. Oraya çok takılmaya gerek yok. Ona vurgu yapmaya çalıştım. Gençler taraf taraf toplarsam ne olur? Cort cort. 2A'mız 20. A'mız kaç geldi? 10 geldi. O zaman B kaç olacaktır? 3 olacaktır. Şimdi A 10, B 3. A 10 olduğuna göre bunun yüksekliği kaç olur abi? 3A'dan 30. Bunun ne olur abi? 3B'den 9. Birinin yüksekliği 9, birinin yüksekliği 30. Zaten gençler tabanlar <coughs> pardon. Tabanlar aynı olduğu için alanlar direkt neyle orantılı? Yükseklikle orantılı. Tabanları hiç bulmama, bakmama gerek yok. Tekrar söylüyorum. Taban ortak olduğu için gençler alan neyle orantılı olur? Yükseklikle, direkt yükseklikleri oranlıyorsunuz. Oradan cevap ne geliyor gençler? 3 bölü 10 geliyor. Yine kolay olmayan bir soruydu diyebiliriz. Hemen ne yapıyoruz? 5'e zıplıyoruz. Evet gençler soru 5'teyiz. Hemen 5'i birlikte yapalım. Ne diyor? Nimet yapamadığı bir soruyu birim kare bir kağıdı vereceğim. Tamam, öğretmene götürmüştür. Nimet soruyu çıkarırken kağıdın bir kısmı yırtılmış. Öğretmeni soruya bakarak bu kağıt çözüm için yeterli diyerek soruyu doğru çözmüştür. Tamam. Şimdi dikkat ediniz, ABC'nin 60 olduğu, ABC, ANB'nin 75 olduğu, ACB'nin 30 olduğu veriliyor. Yani biliniyor. Buna göre NC işte X kaç santimetredir? Buna göre öğretmenin bulduğu değer kaçtır? Bulalım abi. Bu öğretmen iyi bir öğretmenmiş. Acaba adı Yavuz olabilir mi? <laughs> Evet, ne yapacağız? Şimdi gençler şunu söylemiştim, hatırlayın. Kağıtlar yırtılır.
Kağıtlar, kartonlar üst üste verilebilir. Telefonda yine bir şeklin bir parçası verilebilir. Bu tip sorularda hikaye görünen tarafta değil, ne olacaktı abi? Görünmeyen tarafta. Hemen ne yapıyorum biliyor musunuz? Ben burada şu hani A'yı vermemiş ya, o görünmeyen kısmı çiziyorum abi. Bak bak bak. Hikaye bu aslında. Güzel. Ben buranın ne olduğunu biliyorum abi. A olduğunu biliyorum. Evet, doğru. Şimdi gençler bu kadar açı varsa tamam, 30-60'tan tepeye de 90 buldun, çok güzel. Hatta şunu da söyleyebilirsin. 30-60-90 varsa kenarlar orantılı mı orantılı? Bu orantıyı bilmek gerekiyor mu? Gerekiyor. Bilmen gerekiyor. Tamam. 30'un karşısına ben sallıyorum K diyorsam 90'ın karşısı 2K alt taraf. 60'ın karşısı K kök 3. Şimdi gençler biz şu BC'yi bilmiyoruz. Bakın C noktası boşta. Yani ne burada ne burada. Ama şunu biliyoruz. Bak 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 bak. 1, 2, 3, 4. Burası 4 birim gençler. Bu soruyu iki yoldan çözeceğim size. Yorum gelişsin. Şimdi gençler buradaki açılar aslında çok güzel bir şey gizliyor. Ne gizliyor? 60, 75'ten dikkat edin 45 var. Aynı şey burada 45 var. Yani gençler 45, 45'ten bir açıortayımız var mı? Var. Bu bence çok kıymetli bir şey. Açıortay varsa gençler burada bir orantı var mıdır? Vardır. Hatta bunu bakın. Size şöyle çok güzel formülize edeceğim. Şimdi özellikle katlama sorularında çok olur. Katlama varsa orada eş elemanlar var mı? Var. Eşlik var aslında. İşte açılar üst üste geldi, açılar eşit. Uzunluklar üst üste geldi, uzunluklar birbirine eşit. Ben buradaki eş açılardan bir açıortayın saklandığını aslında biliyorum. Bilmeliyim, tamam mı? Açıortaydan da gençler aslında bir orantının saklandığını geldiğini genelde soru benden ister. Yani katlama sorularında bir orantı var mıdır? Vardır. O orantıyı ben neyle kullanırım? Açıortayla kullanırım. Neydi peki orantı? Şuydu. Kollar parçalar birbirini oranlıyordu abi. Tamam mı? Yani A'nın X'e oranıyla B'nin Y'ye oranı birbirine eşitti. Resmen konu <laughs> anlattım ya. Neyse devam edelim. Şimdi ben buradaki açıortaydan dikkat edin orantıyı kullanırsam K'ya 4 geldiğini bildiğim için K kök 3'e 4 kök 3 gelir diyebilirim. Bak tertemiz çözdüm değil mi? Çok güzel oldu. Bu yollardan biriydi. Diğer yol şu olur. Abi bak diğer yol şu olur. Şimdi hatırlarsanız açıortaydan kollara inilen dikler birbirine eşitti. Tamam. Ben şu 60'ı kullanmak için dik ineyim abi. Bak bu dikmeyle hem 60'ı hem de 4'ü çok güzel aktif hale getiriyorum abi. Bak dikkat et şu üçgen. 90'ın karşısı belli mi? Belli. 4, 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı 2 kök 3. Hatırlayınız gençler. Açıortaydan kollara inilen dikler birbirine eşit. Burası da 2 kök 3 olur. 30'un karşısı 2 kök 3. 90'ın karşısı ne olacak? 4 kök 3. Bu da ikinci oldu. Yani hem açıortayın orantısından çözdüm hem de dikmelerin eşitliğinden çözdüm. İkisi de önemli bir özelliktir diyelim. Soru 6'ya zıplayalım.
Gençler geldik soru 6'ya, hemen bakıyoruz. Bir uygulamadan bahsetmiş. Bir çizim uygulaması, bir şekil çizim, tamam. O şeklin kenarlarına en kısa kenardan kaç birim daha uzun olduğunu yazmaktadır. 5 diyorsa en kısadan 5 fazla. 10 diyorsa en kısadan 10 fazla. Çok güzel. Tamam. Tamam. İlk durumda üçgenin dik üçgen olduğu biliniyormuş. Gençler bu üçgen dik üçgenmiş. Olay bitti gençler. Hikaye tamamlandı zihnimde. Zaten ben yazmıştım ama niye tamamlandıysa onu da işte söylüyoruz. Şimdi gençler ben buraya 90'ı kondurdum. Üçgenin dik üçgen olduğunu biliyoruz. Hatta şöyle kırmızı yapalım. Evet. Gençler ben buraya x dersem burası 5 fazla x artı 5. Burası 10 fazla x artı 10 olacak. Güzel. Ben Pisagor'dan x'i bulabilir miyim? Bulurum ama gerek yok. Abi bu çok tanıdık bir üçgen. Hangi üçgen abi? X yerine yapıştır 5'i. Pam ne 5'i ya? 15'i. Evet. Gençler ne gelecek? 15, 20, 25 gelmiş olacak. Gördünüz mü? Doğrudur. Geldim alt tarafa. Şimdi ne yapıyoruz? Bu üçgeni biz yüksekliği boyunca kesiyoruz. Bak bak bak. Şimdi gençler bu bence çok önemli bir durum, yapı. Birçok yerde, dörtgenlerde, analitikte her yerde geliyor karşıma. Çemberde de var mesela. 15, 20, 25 üçgeni. Gençler bu üçgende biz dikten dik indiğimizde, şunu çizdiğimizde buradaki elemanların uzunluklarının tamamı tam sayı geliyor. Niye? Öklit alan muhabbeti vardı. Yükseklik taban çarpımı dik kenarların çarpımı eşit. H dediğimiz burası, tamam. Tabi farklı yollardan da gider ama en çok buradan getiriyoruz. H buradan kaç geliyor abi? 12 geliyor. 12 15'ten burası 9. 25 9'u kullandım 16. Bak şiir gibi. 15 20 25 üçgeninde gençler dikten dik indiğimizde bakın tüm elemanlar tam sayı. İşte bu tam sayıları senin görmeni kullanmanı ister soru. Aynen burada olduğu gibi devam edelim. Şimdi gençler ne yaptık? Biz diki indik. Diki indiğimizde şimdi burası kaçtı abi? 9'du. Burası 12'ydi. Burası 15'ti. Burası 12 idi. Burası 16 idi. Burası 20 idi. Şimdi bu A neyi anlatıyor? A en kısa kenardan kaç fazla olduğunu anlatıyor. Kaç fazla? 6. B en kısa kenardan kaç fazla olduğunu anlatıyor. Kaç fazla abi? 8. 6 buradan 8 buradan toplarsam kaç gelecek? 14. Soru 6'da böyle diyoruz. Hemen geçiyoruz. Evet gençler geldik 7'ye. Diyor ki bir trafik denetlemesinde yerden yüksekliği sabit olan bir drone ile araçlar izleniyor. Araçlar izliyor abi. Tamam. Bu drone kasanın yandan görünümü dikdörtgen biçiminde olan kamyonetin arka kısmında kalan 8 metre genişliğindeki üçgensel bölgeyi göremiyor. Yani şurayı göremiyor gençler. Kamyon hareket ediyor. Tamam. Göremediği yerin genişliği ne oluyor abi? 2 metreye düşüyor. Okey. Zaten onlar belli. Diyor ki drone ışınlarının yerde oluşturduğu geniş açıların ölçüleri toplamı 270 derece. Ne diyor abi? Şunu söyle bak. Şurada bir geniş açım var mı? Var. Burada bir geniş açım var mı? Var. Buradaki genişlerin toplamı kaç dereceymiş? 270. O zaman sorum şu. Bence bu mantık da çok keyifli, kıymetli. Gençler genişlerin toplamı 270 geliyorsa buradaki dar açıların toplamı kaç olmalı? Hı?
Şöyle yapalım. Gençler burada 180 var mı? Var. 180 var mı? Var. Yani şuradaki açının tamamıyla şunun tamamının toplamı 360. 270'i genişlerin anam ne oldu? 270'i geniş açıların toplamıysa, yani mavilerin toplamıysa ben buradan kırmızılar toplamının 90 geldiğini söyleyebilirim. Burası alfa olsun gençler, burası beta olsun. Toplamları 90. Alfa 90'dan buraya beta kalmış olur. Beta 90'dan da buraya alfa kalmış olur. Yani hikaye ne oldu? Şu oldu. Buradaki o drone'un göremediği üçgenler vardı ya. Açıları eş olduğu için bunlar birbirinin benzeri oldu. Benzer olduğu için ne yapacağız abi? Kenarları oranlayacağız. Büyük üçgende alfanın karşısında x var. Küçükte alfanın karşısında 2 var. Büyükte beta'nın karşısında 8 var. Diğerinde beta'nın karşısında x var. X kare 16, x 4. Demek ki kamyonetin yerden yüksekliği 4 metreymiş. Tertemiz bir soruydu. Hemen ne yapıyoruz? 8'e zıplıyoruz. Evet gençler, geldik nereye? 8'e. İkisi eş olan eşkenar üçgen biçimindeki 3 resim. Bakın şunlar eş gençler. Tamam, bunlar eş resimler. Güzel. Dırıt dırıt dırıt. Büyük resmin, büyük resim dedi şu gençler. Büyük resmin %8'i küçük resimlerin altında kalmış. Bak yine altta kalıyor abi. Hikaye görünen tarafta değil, görünmeyen tarafta. Altta kalanın izini çıkartacağız, tamam mı? Öyle bir şey var mıydı? Vardı değil mi? Neydi o? Altta kalan canı çıksın. Öyle bir oyun vardı. Hatırlayan var mı acaba? Sizin yaşınız yetiyor mu ona? Niye gelmedi abi bu? Hah, geldi. Gençler tamamladık. %8. Şimdi şu ikisini ben göremiyorum abi. Bu ikisinin toplamı %8. O zaman bir tanesi %4. Tamam, şöyle düşünelim gençler. %4. Ben birinin anam yazamadım. Birinin alanına 4A dersem tamamı kaç? 100A. Ya da şöyle yapalım. %4 ya. Şimdi %4 dediğiniz 4 bölü 100. Yani 1 bölü 25. 25'te 1 olacak. Şimdi gençler şu kıymetli bir bilgi hatırlayınız. Üçgenler benzer olduğunda alan oranları benzerlik oranının karesiydi. Ben alan oranlarının 1 bölü 25 olduğunu biliyorum. Yani alan %4 diye 1'e 25 getirdi. Alan 1'e 25 geldi. Demek ki benzerlik 1'e 5 gelecek abi. Hop buradan yazalım abi. Benzerlik oranı 1 bölü 5. Yani ben küçüğün kenarına 1x dersem büyük 5x olacak abi. 4x burada. X, x, x burada. Burası 4x. Gençler tamam 5x'ti. 2x'ini kullandım. Buraya 3x kaldı. Burası 3x, burası 3x. Tamam. Ne diyor abi? Buna göre büyük resmin görünen kısmının çevresi. Gençler büyük resmin görünen kısmı bura. Evet. Şu kırmızıyla gösterdiğim yer büyük. Yani büyük resmin görünen kısmı. Ne yapıyor abi? Toplayınız. 4, 4 daha 8, 9. 9'a 3 ekle. 12, 1 ekle 13. Bunun görünen kısmının çevresi 13.
Çerçeve içinde oluşan boşluk. Gençler boşluğun kısmı da ne abi burada? X, x, pardon, 3x, 3, 9x oldu. Gençler şuradan ne gelmişti yazalım. Buradan 9x gel. Yok lan ne 9? Ne geldi ya? 13 geldi değil mi? Kafa gitti benim. 13x. Şuradan ne geldi? 9x geldi. 13 bölü 9 bizden istenendir. Cevap Denizli. Soru 8'i çözdük. Tekrar söyleyelim. Böyle sorularda hikaye görünen tarafta değil, görünmeyen tarafta. O görünmeyen kısımları, altta kalan kısımları benim göstermem, kullanmam isteniyordur diyelim. Notumuzu da düşelim. Evet gençler geldik nereye? Soru 9'a. Çok güzel bir soru. Tam bir sınav sorusu diyebilirim. Hatta bu soruyu ben şöyle yazmıştım. Bende Samsung tablet var S9. S9'da çizim yaparken aynen şu çerçeve çıkıyor değil mi? Şu çerçeve çıkıyor gençler. İşte burada biz şu sarı noktayı, kutuyu kaydırıyoruz. Üçgen yer değiştiriyor falan böyle. Şu noktadan tutuyorsun, sağa doğru çekiyorsun. İşte bu alt kenarı genişletmiş oluyorsun. Şuradan tutuyorsun, alta doğru çekiyorsun. Üçgenin yüksekliğini arttırmış oluyorsun. Ya dedim ben bundan bir soru yazarım. Evet. Sonra ne yaptım işte bu soruyu yazdım. Çok da güzel oldu. Hatta bakarsınız bir benzerini Mayıs ayındaki Türkiye genelinde sorabilirim. Çünkü bu üçgen karede olabilir, değil mi? Dikdörtgen de olabilir. Belki aynı mantıklı bir yamuk da yazılabilir. Çok çeşitli sorular gelebilir buradan diyelim. Tüyoyu verelim. Ne diyor? Okuyalım abi. Bir çizim programında bir üçgen şekil 1, 2, 1 tam çizim kaydırılarak alan diye tamam. Şekil 1'de üçgen alt kenarı bak şimdi alt kenarı bir birim kaydırım abi aşağı doğru. Alan 3 arttı. Sonra ilk şekli, ilk üçgeni şu kenarını yani ne yapıyorum? Alt kenarını sağa doğru 2 birim kaydırıyor yani. Alt kenarı 2 birim uzatıyorum. Alan ne yapıyor? 9 birim kare artıyor. Buna göre ilk durumdaki üçgenin alt kenarı bir birim. Tamam. Yani şu işlemi birlikte yaptığımızda alan değişimi ne olur diyor. Anladınız mı? Bence anladınız. Başlayalım. Şimdi gençler hikaye şu. Ben buna A diyeyim abi. Tamam. Ben buna A dersem biraz çirkin bir A oldu. Şuna A dersem bu ne oluyor abi? A artı 3 oluyor. Bu da ne oluyor? A artı 9 oluyor. Peki değişen ne şu? Şimdi ben bir birim aşağı çekiyorsam gençler yükseklik h taban A olsun. Yükseklik ne oluyor abi? H artı 1 oluyor. Şimdi A dediğim alan H çarpı A. Peki A artı 3 ne abi? A artı 3 dediğim yükseklik bir birim arttı gençler. Taban değişmedi. Anam bölü 2 unuttuk. Gençler bunu düzenlersem ne olur? H çarpı A bölü 2 artı H yok A bölü 2. Evet. Doğru değil mi? Çarpın H çarpı A bölü 2 A bölü 2. Gençler şu arkadaş şu arkadaştan 3 fazlaymış. Yani ben şuna 3 eklediğimde bunu buluyormuşum. Şunlar cortladı gençler. A bölü 2 3 geldi. A 6. Dırınının bak çok güzel bir şey yakaladık. Biz buradan alt kenarın artık 6 geldiğini biliyoruz. Bunu anladığınızı düşünerek geçiyorum. Şimdi Abi biz ne yapıyoruz burada? Alt kenarı 2 birim genişletiyoruz. Yükseklik h olsun. Şimdi ilk durumda alan ne abi? A dediğim alan. Dikkat ediniz. Artık ne geldi? 6 çarpı h bölü 2. 3h. Son durumda alan ne? A artı 9. Peki A artı 9 ne abi? Şimdi şurası kaçtı gençler? Yavrular? 6 idi. 2 ekledim 8 oldu. Değil mi? Yükseklik değişmedi. H çarpı 8 bölü 2. Ne oldu? 4H. Abi buradan buraya kaç fark var? Farka dikkat ediniz H. Peki fark ne kadardı gençler? 9 birimdi. Ben buradan yüksekliğine 9 olduğunu yakaladım. Olay bitti. Şimdi gençler ben bu durumda alanı hesaplarsam ne gelecek? 6 çarpı 9 54. Yarısı 27. İlk durumda alan 27'ymiş. Ben yüksekliği bir tabanı 2 arttıracağım. Yüksekliği bir arttırdım 10. Tabanı şöyle 2 birim sağa doğru genişlettim 8. Yarısı alanı verecek gençler. Kaç yaptı abi? 40 yaptı. Kaç yapar? 40 yapar. <laughs> Ya buna var ya gençler. Bak, bu 2009'un hikayesi. Tamam mı? 2009. Kaç sene olmuş abi? 2026'dayız. Yıla bak. 2026, 16, 17 sene olmuş. 17 senedir hala buna gülerim ben. Kaç yapar? 40'ta bilmeyenler için şu an çok anlamsız olabilir ama bunu girip Google'da yazarsanız bulursunuz. 40 yapan hikayesi çok anlamsız olmakla birlikte çok böyle güldürücü bir şey bence. Komik bir şey. Ne zaman 40 bulsam bunu yapıyorum. Yine 40 bulunca biraz yükseldim. Devam edelim. Şimdi <laughs> alan kaç geldi? 40. İlk durum neydi abi? 27 idi. Fark ne oldu? 13 oldu. Nerede cevap? Abi burada. Bak burada şunu yapanlar kesin olmuştur. Bak ben söyleyeyim size. Aynısı ya hocam 9 artı 3'ten 12 <laughs> gelmez mi diyenler olmuş mudur? Olmuştur. Tabii çıkmaza girdiyse öğrenci tüm tuşlara basar. Ama tabii cevap 12 değil 13. 9'u geçiyoruz, hemen geldik 10'a. Evet gençler, geldik denemenin son sorusuna. Yine matematik kombinasyonu olan bir soru. Moddan bahsetmiş, aritmetik ortalamadan bahsetmiş. Bunların ne olduğunu biliyor olmamız gerekiyor. Ama ben yine hatırlatacağım. Gençler benim üçgenim var. Bu üçgenin kenarlarından bir veri grubunu oluşturuyoruz. Tamam, şöyle bir üçgen çizelim. Bu veri grubunun modu x, aritmetik ortalaması x artı 3. Gençler hemen şöyle yapalım. Şimdi gençler uzunluklar farklı olsaydı bu veri grubunun modundan bahsedeyim. Mod ne demek onu da bir söyleyeyim de ben unuttuk. Gençler en çok tekrar eden değer. En çok hangisi tekrar ediyorsa o değeri biz o grubun, o veri grubunun modu diyoruz. Ama tekrar olmalı. Burada gençler dikkat edin, tekrar var mı? Yok. Tekrar olmadığı için bunun modu var mıdır? Yoktur. Dolayısıyla bu üçgenin ben çeşit kenar olduğunu söyleyemem. Peki ikiz kenar geldiğini söyleyebilir miyim? Söylerim abi. Yani orada tekrarın oluşması için ben verinin, yani o değerin tekrar ettiğini, iki tane olduğunu söylemek zorundayım. Buradan o iki değerden ne geldi abi? Üçgen ikiz kenar gelmiş oldu. Tamam.
Şimdi gençler üçüncüye y diyelim. Farklı yollardan gidebiliriz. Biz şimdi çevrenin 2x artı y'nin kaç olduğunu biliyoruz. 54 geldiğini biliyoruz. Bir de ortalamayı biliyoruz abi. Ortalamamız kaçmış abi? X artı 3. Şimdi gençler ben buradaki x'leri topladım. Y yani elemanları topladım. 3'e böldüm. Bana aritmetik ortalamayı verdi. Değil mi? 3 terim var. Topladım. 3'e böldüm. Tamam. Gençler zaten çevreden burası kaç? 54. 54'ü 3'e böldüm. 18. 3 çıkarttım. 15. Gençler x'in 15 geldi. Ne yaptık? Yakaladık. X buradan kaç geldi? 15. 54'ün 30'unu kullandım. Geriye ne kaldı? 24. İkiz kenarı kullanmak için dikiniyorum. İndiğim dikme burayı 12 12 bölecek. 12 var 15 var burası 9. Benden bu üçgenin alanı isteniyor. Yüksekliğim 9, tabanım 24. Yarısı alanı verecek. 12 çarpı 9'dan alan kaç geldi gençler? 108. Gençler ÖSYM böyle soruları çok soruyor. Yani geometri ile matematiği çok böyle iç içe harmanlıyor, kombine ediyor. Dolayısıyla böyle sorular bence ayrıyetten kıymetli. O noktada gelme potansiyeli yüksek diyelim. Ne yapalım? Diğer denemeye geçelim.